Ve sani imma tammul i'rabi ve huve en yekune ref'uhu bil vavi ve nasbuhu bil elifi ve cerruhu bil ya'i. Ve zâlikel esmâ'us sittetul mu'telletul mudâfetu ilâ gayri yâ'il mütekellimi müfredeten mükebbereten. İlâ ahirihi. Şimdi dünkü dersimizde birinci kısım, yani dört gruptan birinci grubu sade harekelerle i'rab olan, sade harekelerle i'rab olan ilk bölümü, yani o dört bölümden ilk bölümü bitirdik ve onlar da toplam üç gruptu. Kendi içlerinde üç gruba ayrılıyorlar. Bugün ikinci bölüme geliyoruz. Yani sadece harflerle i'rab olan, sadece harflerle. Hatırlayın ne demiştik? Demiştik i'rab ya sadece harekelerledir, ya sadece harflerledir, ya hareke ve hazif ile veya harf ve hazif iledir. Dört gruba ayırmıştık. Bu dört grup kendi içlerinde de birkaç gruba ayrılıyor. İşte birinci bölümü bitirdik, yani birinci grubu ki o da kendi içinde üç gruba ayrılıyordu. Birinci grup sade hareke ile i'rab olan, e, tam vardı, nakıs vardı. Tam bir gruptu. E, o da kendi içinde iki ferdi vardı. Bir de nakıs ile i'rab da iki kısımda, onları gördük. Şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. Ve sani ikincisi, yani sade harflerle i'rab. Sade harflerle i'rablanan, o da imma tammül i'rabi ya tammül i'rabtır. Nakısa da geleceğiz. Şimdi önce tammül i'rabı okuyacağız. Yani her üç harfi de alan. Vav, ya, elif. Her üç harfi de alan. Evet. Şimdi her üç harfi de aldığı zaman tammül i'rab oluyor. Çünkü ref haline ayrı harf, nasb haline ayrı, cer haline ayrı harf alıyor. Tabi aslında i'rab harfleri dört tane ama nun ayrı. Nun fiil içindir. O isimde gelmez i'rab alameti olarak. Şimdi bakıyoruz tammül i'rab, yani sade harflerle i'rablanıp tammül i'rab kısmından olan hangisidir? Ve huve, o en yekune olması ref'uhu bil vavi, ref'i vav ile oluyor. Ref hali vav. Yani merfu'luk alameti burada vav, damme değil. Vav. Ve nasbuhu bil elifi, nasb alameti elif. Nasb alameti elif, yani elif ile mansup oluyor. Ve cerruhu bil ya'i, cer alameti de ya oluyor. Yani mecrur olma durumu ya iledir. Ve zalike, bu i'rab nerede oluyor? Yani ref'i vav ile, nasbı elif ile, cerri ya ile olan i'rab nerede oluyor? Ve zalikel esma'us sittetu, esma-i sitte. Altı isim var Arapçada. Ebuhu kelimesi, ehuhu kelimesi, hamuha, henuhu, fuhu, zumalin. Bu altı isim. Bunların i'rabı bu şekildedir. Ref hali vav iledir. Nasb hali elif iledir. Cer hali ya iledir. Ebu kelimesi, ehu kelimesi, hamu kelimesi, henu, fu, bir de zu. Bakıyoruz ebu bir, ehu iki, hamu üç, henu dört, fu beş, zu altı. Şimdi bunların tabi şartları var. Bu şekil i'rablanması için şartları var. Ve zalikel esma'u sittetu, altı isim. Ama bu altı isim el mu'telletu, mu'teldir. Yani sonları vav, vavlıdır. Harfi illettir. Vav ile bitiyor sonları. Tabi o vav elife dönüşüyor, ya'ya dönüşüyor. İ'rab haline göre. Yani ya vav ya elif ya ye oluyor. Mu'tel yani illetli. O son illetli ya. Yani vav ye elif oluyor o son harf.
El mudafetu, el, el esma'u sittetul mu'telletu, bir de el mudafetu mudaf olacak. Bunlar idafe edilecek. Bunlar tek başına olmayacak. El mudafetu idafe edilecek ama ila gayri ya'il mütekellimi, ya'il mütekellim dışında şeylere. Ya'il mütekellim mesela benim manasındaki ya var ya, mesela Rabbi benim Rabbim. Orada Rab kelimesi ya-i mütekellime idafe edilmiş. Rabbi benim Rabbim. Kitabi benim kitabım. Kalemi benim kalemim. Mesela Ebu kelimesi ya-i mütekellime idafe edilse ebi oluyor. O zaman bu i'rabı almaz. Onun i'rabı artık başkadır. Onun i'rabı zaten değişmiyor. Ca'e ebi ve ra'eytu ebi ve merartu bi ebi. Babam geldi, babamı gördüm, babama uğradım. Onun ayrı. Bu idafe edilecek, idafe mecburi ama ya-i mütekellim hariç. Ya-i mütekellime idafe edilemeyecek. Yani konuşan kişinin kendisini gösteren ya, o yaya idafe edilmeyecek. Onun dışında. Müfredeten, bir de müfred halde olacak bu altı kelime. Ebun, ehun, eh, hamın kelimesi bunlar müfred olacak. Cem' veya tesniye olmayacak. Müfredeten, bir de mükebbereten. Mükebber yani ismi tasgirin zıttı. Yani tasgir, musaggar olmayacaklar. İsmi tasgir olmayacak. Mesela übeyyün, babacık. Mesela o ismi tasgirdir, o olmaz. Mükebbereten yani ismi tasgir olmayacaklar. Musaggar halde olmayacak. Mükebber yani büyütülmüş halde. Yani e, normal halde olacaklar. Mükebbereten yani tasgir olmayacak. Ve hiye, yani bu şartlar dahilinde olursa bu şekilde i'rab alır. Ve hiye o altı isim nedir? Ebuhu, onun babası. Mesela burada zamire idafe etmiş ki hani bütün şartlar yerine gelsin. Bakıyoruz. Dedi ki esma-i sitte olacak. Ve zalikel esma'u sittetu. Altı isim. Ha, Ebu zaten altı isimden. Bu altı isimden bu şart tamam. Mü'teldir zaten, sonu vav. Burada vav'dır sonu. Bazen ya oluyor, bazen elif i'rab haline göre. Bir de diğer şarta bakıyoruz. Mudaftır. Evet mudaf. Ebuhu. Bakın zamire idafe edilmiş. Veya başka bir şey de idafe edilmiş olabilir. Ama ya-i mütekellime olmayacak. İlâ gayri ya-i mütekellim. Zaten burada ya-i mütekellime değil. Müfredeten bakıyoruz tekil. Evet. Ebu tekil. Babası yani. Mükebbereten bakıyoruz ismi tasgir de değil. Yani übeyyün. Babacık. İsmi tasgir de değil. Mükebberdir. Yani normal halindedir. Ve bu i'rabı alıyor işte. Hiye ebuhu. Ebuhu baba manasında. Hu o. Onun babası. Ehuhu onun kardeşi. Ehun kardeş manasında. Hamuha o kadının kayını. Hamu kayın manasında veya kadının erkek akrabası, yani koca tarafından erkek akrabaları. Mesela bir kadın kocasının kardeşleri onun hamusudur. Hamu yani bir kadının kocasının erkek akrabaları. Mesela kadının kayını olur, kadının kayınbabası olur. Bunlar yani. Özellikle kayın için kullanılıyor. Yani bir kadının kayını. Hamuha, onun için ha. Kadın zamirini getirmiş. Çünkü erkeğin hamusu olmaz. Çünkü erkek erkeğin kocası olmadığı için koca tarafından erkek akrabaları da olmaz. Bu kadınlara mahsustur. Yani hamu kelimesi sadece kadınlar için kullanılır. Yani kadına izafe edilir. Hamuha, o kadının erkek tarafın, yani koca tarafından erkek akrabaları. Yani kadının kayını mesela. O manaya geliyor. Hamuha onun kayını ve henuhu onun heni. Hen yani onun avreti yani. Mesela insan haya ediyor ismini söylemeye. Ee, Onun avreti. Henuhu yani o adamın avreti. Mesela sünnet edilen mahal. Ve fuhu. O adamın ağzı. Fu ağız demek. Ve fuhu. Ve zumalin. Zu da mala izafe edilmiş. Zu, zu malin yani mal sahibi. Zu malin bu manaya geliyor, mal sahibi. İşte bunların i'rabı sade harflerle oluyor ve tam i'rabtır. Yani her üç halde farklı harfle oluyor. Örnek. Ca'ena bize geldi Ebul Kasimi. Bakın Ebu kelimesi Esma-i Sitte'dendir. Bu altı isimdendir. Mu'teldir. Sonu vav'dır. Mudaftır. Burada idafe edilmiş. Kasım'a idafe edilmiş. Hem de yay mütekellime değil yani. Yay mütekellim dışında bir şey. Yani Kasım kelimesine idafe edilmiş. Ve müfrettir. Tekildir yani eb kelimesi. Bir de mükebberdir. Yani musaggar değil. Ne oldu? Bu bütün şartları taşıdığı için i'rabı ne oluyor? Ref'i vav ile, nasbi elif ile, cerri ya ile oluyor. Mesela ca'ena Ebul Kasimi. Kasım'ın babası geldi bize. Ebul Kasım aleyhisselam. Peygamber Efendimizin oğlu Kasım isminde oğlu olduğu için ona Ebul Kasım diyorlardı. Ca'e geldi. Kime geldi? Na bize. Fail kim? Gelen kim? Ebul Kasım'i. Kasım'ın babası. İşte burada Ebu fail olduğu için, ca'e fiilinin faili olduğu için merfu'tur ve ref'inin alameti de vav'dır. Aleyhisselam. Selam onun üzerine olsun. Ve saddakna, biz tasdik ettik. Ve saddakna, biz doğruladık. Biz fail. Biz kimi doğruladık? Mef'ul kim? Ebel Kasım'i. Ebel Kasım'i. Bakın Eba. Nasbi elif ile olmuş. Ebel Kasım. Kasım'ın babasını tasdik ettik. Mef'ulu bihi olduğu için mansuptur. Nasbın alameti de burada eliftir. Aleyhisselam. Ve amenna iman ettik bi Ebil Kasım'i. Ebil Kasım. Ebi. Bi ebi. İşte burada da cer hali, harfi cer başına geldiği için cer hali de ya ile olmuş. Yani kısaca ref'i vav ile, nasbi elif ile, cerri ya ile oluyor. Evet. Bi Ebil Kasım'i. Ve amenna iman ettik bi Ebil Kasım'i aleyhisselam. Şimdi mesela bazıları bana soruyorlar. Diyorlar ki bazen Ebu Bekir geçiyor kitaplarda. Bazen Ebu Bekir geçiyor, bazen Ebi Bekir geçiyor. Hangisi doğrudur? Diyorum ki her üçü de doğrudur. Ref halinde Ebu Bekir oluyor. Nasb halinde Ebu Bekir oluyor. Cer halinde Ebi Bekir oluyor. Mesela kitapta geçtiği zaman Câe Ebu Bekir ve ra'eytu Ebu Bekir ve merertu bi Ebi Bekir. Her üçü de doğru. Tabi bilmeyen, nahu ilmini bilmeyen, Arapçayı bilmeyenler şaşırıyorlar. Ya nasıl oluyor her üçü de doğru? Doğrudur her üçü de. İşte Ebu kelimesi böyle ref'i vav ile, nasbi elif ile, cerri de ya ile oluyor. Diğerleri de öyle mesela. Diğer ehu da öyle. Mesela câe ehuke ve ra'eytu ehâke ve merertu bi ehîke. Mesela câe hamuha. O kadının kaynı geldi. Câe hamuha. Ve ra'eytu hamaha. Onun kaynını gördüm. Ve merertu bi hamiha. Onun kaynına uğradım. Diğerleri de öyle. Mesela câe zumalin. Mal sahibi geldi. Ve ra'eytu zamalin. Mal sahibini gördüm. Ve merertu bi zimalin. Mal sahibine uğradım. Böyle. Yani ref'i vav ile, nasbi elif ile, cerri ya ile oluyor. Bu tamül i'rab.
Evet. Ve imma nakisül i'rabi. Sade harflerle i'rabın bir de nakisül i'rabı var. Sade harfle i'rab olan bir de nakisül i'rab ve huve ala kısmeyn, o da iki kısım üzeredir. Hani nasıl ki sade harekelerle i'rabta nakisül i'rab iki kısma ayrılıyordu ya. Bu sade harflerle i'rabta da nakisül i'rab iki kısma ayrılıyor. <clears throat> Ve huve ala kısmeyni. Kısmın bir kısım şudur. Ref'uhu bil vavi. Ref'i vav ile ve nasbuhu ve cerruhu bil ya'i. Nasb ve cerri ya ile. Diğer kısımda da nasb ve cer elif ile oluyor. İki kısım dedik ya, bu birinci kısımda nasb ve cer ya ile oluyor. Ve zalike bu nerede oluyor bu çeşit i'rab? Cem'ül müzekkeri salimu. Cem'i müzekkeri salimin i'rabı böyle. Ref'i vav ile nasb ve cerri ya ile oluyor. Bakın nasb ve cer ya. Burada elif yok. Yani nakıs kaldı. Nasb cer aynı şeyi alıyor. Farklı şeyleri almadığı için buna nakısül i'rab diyoruz. Evet, ref'i vav ile nasb ve cerri ya ile. Bu nerede oluyor? Ve zalike bu cem'i müzekkeri salim. Cem'i müzekkeri salim biliyorsun. Mesela nasirune, katibune, müslimune, mensurune, cem'i müzekkeri salim. Şeyde, emsilede gördünüz. Yani bozulmamış cem'i müzekker. Cem'i müzekkeri salim. Ve ulu, bir de ulu kelimesi. Ulu kelimesi de bu şekilde i'rablanıyor. Ulu kelimesi de sahip manasında. Ulu, yani ulu malin mesela. Mal sahibi. Ulu malin. Mesela ca'e ulu malin. Mal sahibi geldi. Ve ra'eytu uli malin. Mal sahibini gördüm. Ve merartu bi uli malin. Mal sahibine uğradım. Ulu kelimesi de böyle i'rablanıyor. Bir de ve işrune, bir de ve ahavatuha. İşrune ve ahavatuha. İşrune kelimesi ve kardeşleri. Yani işrune kelimesi de aynı i'rabı alıyor. Ve bir de işrune kelimesinin kardeşleri. Evet. İşrune ve ahavatuha. Demek ki ve zalike bu çeşit i'rab cem'ül muzekkeri salimu, cem'i müzekkeri salim ve ulu, bir de ulu ve işrune ve ahavatuha. İşrune ve ahavatuha. İşrune ve kardeşleri de bu i'rabı alıyor. İşrune yani yirmi demek. Mesela işrune kardeşleri yani selasune, erbaune, işrune yirmi, selasune otuz, erbaune kırk. Onlar da bu i'rabı alıyorlar. Nahvu örnek. Ca'ena bize geldi el mursalune. İşte mursalune burada fail ref hali vav ile. Ca'enel mursalune aleyhisselam. Ve saddakna biz tasdik ettik el mursaline. Bakın nasb hali ya ile. Mursalin. Mursalun oldu mursalin. Nasb hali ya ile aleyhisselam. Ve amennâ iman ettik bil mursaline aleyhisselam. Cer hali de ya ile. Mesela ulu da öyle. Ca'e ulu malin ve ra'eytu uli malin ve merartu bi uli malin. Veya e, mesela ca'e işrune raculen. Mesela ca'e geldi işrune yirmi raculen adam. İşrune e, burada fail oluyor. Ca'enin faili. Ca'e işrune ref hali vav ile. Ve ra'eytu işrine. Bakın nasb hali ya ile. Ve ra'eytu işrine raculen. O raculen temyizdir. Okuduk ya, temyiz mansuptur zaten. Yani yirmi ne geldi? yirmi raculen erkek geldi. yirmi adam geldi. Ve merartu bi işrine raculen. Ve merartu uğradım bi işrine raculen yirmi adam. Veya selasune mesela. Ca'e selasune raculen. Selasune otuz. İşrune ve kardeşleri hepsi bu i'rabı alıyor. Selasune, erbaune, hamsune hepsi. Ha, ca'e selasune raculen otuz adam geldi. Ve ra'eytu selasine raculen otuz adam gördüm. Ve merartu bi selasine raculen otuz adama uğradım. Bunlar bu i'rabı alıyor. Evet. Bir de Ve kısmın, bu nakısül i'rab iki kısım dedik ya. Bu birinci kısımdı. Ve kısmın ref'uhu bil elifi. Bu sefer ref'i elif ile ve nasbuhu ve cerruhu bil ya'i. Nasb ve cerri ya ile. Evet, nasb ve ref'i elif ile nasb ve cerri ya ile. Ve zalike tesniyetu. Bu tesniyede olur. Mesela zeydani, nasirani, katibani tesniyede oluyor. Ve isnani, bir de isnani kelimesinde oluyor. İsnani yani iki. Ve kila, bir de kila kelimesinde oluyor. Kila yani ikisi de manasında. Mudafen ila mudmerin. Kila ama zamire idafe edilmesi şartıyla. Mudafen idafe edilecek ila mudmerin, zamire idafe edilmesi şartıyla. Nahvu örnek, ca'enel isnani. İki kişi bize geldi. İki. Ca'enil isnani. Bakın fail olmuş. İsnani burada fail olmuş ve ref'i elif ile. İsnani. Kilahuma da hakeza. Kilahuma tekit manası. Yani ikisi de. Kila yani ikisi de. Huma o ikisi. Huma o iki. Kila ikisi de. Yani tekit için geliyor bu. Kila bakın ref hali elif ile. Ey yani el kitabı ve sünnet. Yani bize kitap ve sünnet geldi. Burada onu kastediyor. Ca'ena geldi bize. Ne geldi? El isnani. İki şey geldi. İsnan. İsnan. Kilahuma ikisi de i'rabı ref hali elif ile olmuş. Kila tekit, aynı tekite tabi oluyor ya. Tekit de aynı i'rabı alıyor. Ca'enil isnani kilahuma. İkisi de bize geldi. Ve ikisinin de i'rabı burada ref hali elif ile olmuş. Eyl kitap ve sünnet. Yani bize kitap ve sünnet geldi. Vettebe'na. Tabi olduk. El isneyni ikisine tabi olduk. Bakın isneyn. İsnan oldu isneyn. Evet. İttebe'na tabi olduk. İsneyn ikisine tabi olduk. Kileyhima ikisine tabi olduk. Burada nasb hali ya ile. Nasb hali ya ile. Ve amilna amel ettik. Bil isneyni ikisiyle amel ettik. Bak burada cer hali. Ba gelmiş üstüne. Kileyhima ikisiyle amel ettik. Bu da cer hali ya ile olmuş. Toparlayacak olsam mesela ca'e zeydani. İki Zeyd geldi. Ve ra'eytu zeydeyni. İki Zeyd gördüm. Ve merartu bi zeydeyni. İki Zeyd'e uğradım. Yani ref hali elif ile nasb ve cer hali ya ile oluyor. Bu da tesniyelerde oluyor. Tesniyelerde. Bir de isnan kelimesinde, bir de kila kelimesinde. Kilahuma yani ikisi de manasına geliyor. Kila. Mesela ca'eni, ca'e geldi zeydani kilahuma. İki Zeyd geldi yani ikisi de geldi. Veya ca'e zeydun ve amrun, Zeyd ve Amr geldi kilahuma yani ikisi de geldi. Kileyhima nasb e, hali, bir de kileyhima cer hali oluyor. Şimdi kafamızda toparlayacak olursak, bu şimdiye kadar ne öğrendik? İlk iki bölümü öğrendik. Sade harflerle ve sade harekelerle olan kısmı öğrendik. Sade harflerle olan neydi? Bir tamül i'rabtı, iki tane de nakısül i'rab. Üç tane. Sade harflerle olan da neydi? Bir tamül i'rabtı, iki tane de nakısül i'rab. Toplam altı tane öğrendik. Evet. Şimdi ibareyi okuyorum. Vessani imma tammul i'rabi ve huve en yekune raf'uhu bil vavi ve nasbuhu bil elifi ve cerruhu bil ya'i. Ve zalikel esma'u sittetul mu'telletul mudafetu ila gayri ya'il mütekellimi müfredeten mukebbereten ve hiye ebuhu ve ahuhu ve hamuha ve hanuhu ve fuhu ve zumalin. Nahvu ca'ana Ebu'l Kasimi aleyhisselam ve saddakna Ebu'l Kasimi aleyhisselam ve amennâ bi Ebil Kasimi aleyhisselam.
Ve imma naqisul i'rabi ve huve ala kısmeyni kısmın raf'uhu bil vavi ve nasbuhu ve cerruhu bil ya'i ve zalike cem'ul muzekkeris salimu ve ulu ve işruna ve akhawatuha nahvu ca'anel mursaluna aleyhimusselam ve saddaqnal mursalina aleyhimusselam ve amennâ bil mursalina aleyhimusselam ve kısmın raf'uhu bil elifi ve nasbuhu ve cerruhu bil ya'i ve zalike tesniyetu ve isnani ve kila mudafen ila mudmerin nahvu ca'anel isnani kilahuma eyl kitabu ve sünnetu ve teba'nel isneyni kileyhima ve amilna bil isneyni kileyhima.